Ya Allah! Bismillah!
Bozok aşiretinin geliniyim. Bununla gurur duymalısın.
Kız sen ne fenasın.
Ben telimle duvağımla, hatta oynaya oynaya gelin geldim bu eve.
Bir de göbek mi attın dünür? Kıvır kıvır yandan yandan.
Gitme, kal burada. Sana öyle bir hayat yaşatırım ki sabahlar olmasın.
Yapma ya. Abim bugün Baran'la el sıkıştı. Verecekler seni.
Ne? Bize karşılık seni nasıl veriyorlar?
Kurbanız biz. Sizin aşkınızın kurbanı.
Daha hızlı, daha, daha, daha.
Ya amca ya!
Koşun karılar koşun. Şenlik başlıyor. Allah.
Yeni Gelin yeni bölümüyle her cumartesi Show TV'de.